Fx eşittir 3x eksi 2 ve f bileşke gx 6x artı 7 olduğuna göre gx aşağıdaki hangisidir? Fx'imizi vermiş zaten. 3x eksi 2 ile diyor. Bileşkeye sok gx'i. 6x artı 7'ye eşit olduğunu söylüyor. Buradan gx'i çek diyor. Bileşkenin özelliğini kullanalım. Gx alalım. Solda x gördüğümüz yere yazalım. O zaman 3 tane gx eksi 2 eşit olmalı 6x artı 7. Eksi 2 öbür tarafa atalım. 3 tane gx 6x artı 9 oldu. Her iki tarafı 3'e bölelim. Gx eşittir 6x artı 9 bölü 3 oldu. Bütün terimleri 3'e bölelim. O zaman sonuç 2x artı 3 bulunur. Doğru seçenek B seçeneğidir.